Sorun o zaman ortaya çıkar.
Orada Suriye ve İran'la işbirliği noktasına gelir mi?
Yoksa
AK Parti opsiyonlardan biri de bu mu? Mesela Şam'la irtibat diyor Doğu Perinçek.
hayır, biz buna karşıyız. Hayır, hayır, hayır. Hiç kimse kusura bakmasın. Şam politikamız yanlış değildir. Suriye politikamız yanlış değildir.
Bakın göreceksiniz, Tayyip Erdoğan bir süre sonra Suriye'ye elini uzatmak zorunda kalacak.
Türkiye karşı kullanmıştır. Ve siz de o zaman
Suriye konusunda Sayın Putin'le Sayın Erdoğan anlaşmışlar.
asla Erdoğan'ı Esad'ın yanına yerleştiremezsiniz.
Göreceksiniz. Göreceksiniz. O anlaştıklarında peki
Asla.
Şu anda biz komşu ülkeler İran, merkezi yönetim ve Suriye tarafı olmak üzere biz hepsiyle irtibat halinde buradaki olumsuz gelişmelere evet hazır olduğumuzu bildirdik.
benim Suriye'nin toprak bütünlüğü, Türkiye'nin toprak bütünlüğüdür. Esad'a hücum ederek, Suriye'ye hücum ederek Türkiye'nin bölünmesini gündeme getiriyorsunuz.
Biz bütün zalimlere karşı mazlumların yanında duruşumuzu asla bozmayız.
Çok büyük yanlış içindesiniz. Evet.
Biz AK Parti olarak diyoruz.
Yani bakın,
İran, merkezi yönetim ve Suriye tarafı irtibat halinde hazır olduğumuzu bildirdik.
çıkmazdasınız, çelişme içindesiniz. Esad'ı orada yıktığınız zaman Amerika ve İsrail oraya gelir ve Türkiye bölünür. Onun için çıkmazdasınız.
Barzani yıktığın zaman olur peki?
Onun için Türkiye'yi yönetemeyeceksiniz. İflas ettiniz.
Barzani